Tavuk kalabalık gidince ne demiş? Nereye bu çıtırlar? <laughs> Hadi çıtır tavuk bugün birlikte yapacağız. Kızarmış tavuk, fried chicken, pollo fritto, sande. <laughs> Bunu salladım ama gazı geldim yani. Bugün sizinle birlikte kızarmış tavuk yapacağız. Çok kolay, çok özel bir tarif aslında, daha çok denildi. Çok var yani e, internette üzerinde. Ben aslında bütün adım adım sizinle birlikte yapmak istiyorum. Birkaç tane püf noktası vermek istiyorum. Büt, kanat kullanacağız. Aslında kızartmış tavuk bir özelliği vardır. Biliyor musun nedir? Yani tavuk yemeyenler bile yiyorlar. Öyle bir e, saçma sapan var. Birçok ünlü fast food tarzı restoran vardır ki e, bunun üzerinde zaten dünyanın ünlü oldu. E, K F C gibi yani. Ama Popeyes'ta da var yani. Ya birçok da da var. Belki Türkiye e, fazla şey e, ünlü değildir. Ama özellikle tabii ki de Amerika tarafta ya gerçekten bunu kanat özellikle bu da yerinde bir kültürü. Çok özel bir kültürü, çok enteresan. Aynı zamanda biz bunu şey diyoruz, tam böyle bir parma yemekleri. Niye parma yemekleri? Çünkü yerken gerçekten parmak yiyebilirsin. Okey. Ee, iki tane operasyon aslında vardır. Birinci bir ufacık marinasyon var. Bundan sonra kızartacağız. Marinasyon önemlidir. Önemlidir her zamanki gibi. Mecbur mu? Değildir. Marinasyonunuzu yapabiliyorsunuz. Kaybı var mı? Var. Yani <laughs> ne kadar ekmek o kadar köfte. Ne kadar efor verirsin o kadar lezzetli olacak. Ne kadar uzun bu marinasyon sürmesi gerekir? Ya bana sorarsanız böyle bir planlama yapabilirsiniz. Bir gece önce yapın. Müthiş olur. Öyle bir Danilo bir gece önce ya yarın kalkarım bile bilmiyorum dersen o zaman gerek yok. Bir saat bile yetebiliyor. Hemen geçiyoruz çünkü çok kolay. Su kullanıyoruz zaten. Şey şeker, tuz ve şey arpacık soğanı. Özellikle arpacık soğan kullandı çünkü kuru soğan çok acı, çok baskın sevmiyoruz. O için de arpacık soğan yoksa bence hiç bu marinasyon girmeyin yani. Net. Burada bir tane kap var. Tavukları alacağım. Butları seçerken özellikle boyu çok önemlidir. Ne kadar küçük ve aynı boydan butları alabilirsiniz, sizin sonucu o kadar güzel ve özel olacak. Yaptık. Tavukları burada. Bunu yaptıktan sonra aslında yapılış geliyor. Yapılış nedir? Su. Suyla kapatacağız.
Bundan sonra tuz, şeker, şeker. Karıştırabiliyorsunuz isterseniz ama hiç korkmayın, eritecek zaten kendi kendine. Ve arpacık soğanları. Arpacık soğanları kesebiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Ben tercih etmiyorum. Bütün olarak tercih ediyorum. İçinde koyacağım. Evet. Böyle. Şimdi içinde kalsın. Streç ile kapatacağım. Bundan sonra buzdolabı. Çünkü buzdolabı, çünkü tavuk buzdolabından beklemesi gerekir. Dediği gibi bunu yani üç dört saat yapabiliyorsunuz. Efsanesiniz. Bir gün önce yapabiliyorsunuz. Gerçekten kahramansınız. Bir saat olsun. He? Bizim olsun. <laughs> Havlu peçete üzerinde bırakacağım. Bu operasyon yapmak mı önemli mi? Bu, <laughs> bu mecbur yapmak zorundasınız yani. Çünkü biliyorsunuz ki yağ ve su düşmanı, hatta tehlikelidir. O için de bu operasyon yapmak zorundasınız. Sizin tavuk patlamanını istemezsiniz. Çünkü su sıcak yağ içinde ne yapar? Patlar. Arçı zamanı. Arç tekçeyle zamanı. Okey. Ee, bu arada burada sadece güzel yemeklere ve hızlı tarifle değil, güzel Türkçe konuşmak isterseniz doğru kanaldasınız. Evet. Şimdi arçı zamanı derken burada ne var? Un. Un ve nişasta ikisi de karıştırıyoruz. Aynen öyle. Hiç şüpheletmeyin. Corn flakes yani mısır gevreği kullanılan var mı? Kullanılır mı? Sorarlarsa yani bence gerek yok. Çok fazla çıtır oluyor. Değildir. Aynı çıtır oluyor. Bu da çok çıtır oluyor. O da çok çıtır oluyor. Yani bu sizin e, genel şey tadına göre ama bence gerek yok. E, bunu doğru yaptığı sürecinde başka bir şeyle kullanma gerek yoktur yani. Ama tabii ki de burada ne ihtiyacı var? Burada ihtiyacı olan budur. Baharatları. Şimdi nişasta ve un karıştırdıktan sonra biliyor musun ne yapalım? Bu ama unu iki böleceğiz. Göz kararı olsun yeter yani. Böyle grame kadar olacak bir durum değildir yani. Okey. Niye? İki böldük. İşte iki sordunuz. Çünkü birisi arç olarak kullanacağız. Sıvı olacak. Diğer malzemelerle karıştıracağız. Birisi panelemek için kullanacağız. Zaten biraz da sonra size de göstereceğim. Okey. Şimdi bu güzel tertemiz de panelemek için kullanıyorum. Bunu arç için kullanıyorum. Bunu dışında başka ne var? Gelin diğer malzemeleri göstereceğim. Okey. Sarımsak tozu, soğan tozu. Burada biraz böyle bir karışmış karabiber var yani. Ama karabiber yeter yani. Tuz.
Pul biberi oh, ve karbonat. Pardon. Hepsini iyice güzelce karıştırıyoruz ve bütün tozu karıştırdıktan sonra artık sıvı ekleyebiliyoruz. Sıvı ne demek? Su. Hemen şu anda ekleyeceğim yani. Evet. Bunu karıştırmak önemlidir arkadaş. Niye önemli? Çünkü homojenite. Bakın bu doğru mu kullandığı bir kelime? Yani ben bu kelime bomboş öğrenmedi Türkçe. Mutfakta da en önemli şeyden biri o içinde her yerde ne kadar homojen olursa sizin final ürün güzel olacak. Ve bir kere daha söylemek istiyorum. Homojenite. Vay be. Bir restoran açarsan ismi homojenite olsun. Şimdi su ve iki yumurta. Bir, iki. Evet ve karıştırma zamanı. Hiç korkmayın. Güzel sıvı bir arçı olacak. Bu arçı biraz da yazması gerekir. Bakın görüyorsunuz ki yazıyor. Doğrudur. Çünkü yani tavuk üstünde kalması gerekir. Çok fazla sıvı yaparsan tavuk üstünde kalmayacak. Ya, ya, ya. <laughs> Bunu ne var? Ya. E, tamam mı? Pardon, bunu kendimi Almanca şey hissediyorum. Ne kadar sıcak olması gerekir? yüz yetmiş derece. Diyorsun ki Danilo ama böyle bir makinesi kullanıyorsun, yani kızartmış makinesi kullanıyorsun. Hiçbir problem yok. Bu normalde bir tava olsun. Hiçbir değişik olamayacak. yüz, ben yüz altmış altmış beş derece tercih ediyorum. Şimdi bunu nasıl ölçelim? E, bir tane termometre alın yani. Neredeyse çok ucuz, üç lira dört liradan gördüm zaten. Tabii ki de şaka maka dışında böyle bir şey yoksa problem yok. İçinde bir, biraz un koyun. E, kızartınca demek ki hazır oldu. Tavukları hazır. Sıralama. Önce arç, sonra un ve tabii ki de ilk olarak tavuklarımız. Evet, böyledir. Okey. <laughs> Eldiven koydum. Şimdi önce ilk aşamada burada. Bakın ben bunu normalde yapmamam gerekir. Güzel bir maş kullanabiliyorsunuz ama göstermek istediği işte böyle bir çiziyor derken böyle bir şey olması gerekir yani. Doğru sıvıdır. Yani iyice sıvı çok şey sıkı olması, yoksa homojen olamayacak ve bazı yerlerde fazla kalın oluyor. Girmesi gerekir ama üstünde kalması gereken. Okey, bunu fazla çıkarın istemiyoruz. Çünkü iki tane sebebi var. Biri e, güzel olamayacak, çirkin oluyor. E, ikinci yağ pisleteceksiniz. Pisletince orada yanıyor, yanınca e, şey tadına bozuyor. Şimdi un zamanı.
Şimdi burada ne kadar az elini kullanırsan o kadar e, şans olacak açıkçası. Hatta benim burada bir küçük şey e, kaşık da kullanacağım ki üst tarafta şey unlamak için, tamam mı? Bakın tam böyle bir şey. Aynen öyle. En azından ilk kısmı olsun ki. Evet, budur. Olması gerekir. Gerçekten efsane görünüyor. Bakın. Hazır mısınız? Atalım mı? Atalım mı? Yok. Birkaç tane daha parça hazırlayayım. Sonra hepsi bir arada atacağım. Ha işte nerede bu çıtırlar? Burada o çıtırlar. İşte cevabı gördüğünüz gibi birkaç tane püf noktası var tabii ki de yani. Bir, yağ temiz olması gerekir. Gördüğünüz gibi yağ içinde birkaç tane parça hamur kalıyor. Mutlaka arada o e, parçaları da çıkarın çünkü yanıyorlar ve kötü bir lezzet bırakıyorlar. Ayrı bir şekilde gördüğünüz gibi e, un bolduk ve batırmak için unu o da arada bir temizleyin. Çünkü şey e, arç parçalar da içinde kalıyor. E, bu önemli. Pişirme konusunda e, neredeyse ne zaman bu e, tavuk pişiyor? Dışarıdan zaten biraz da bellidir. Butları mesela benim de burada birkaç tane but ekstra büyük yani maşallah. E onlar da biraz daha fazla pişirmesi gerekir, dikkat edin. Bence ama siz de başarılı bir tavuk, çıtır tavuk yapmak isterseniz üzerindeki arçtan vazgeçmeyin. Bol bol olsun çünkü görebiliyorsunuz ki böyle bir güzel gevrek yaratıyor. Bu mısır gevrek değildir. Bu undan geliyor zaten. Bizim arçtan geliyor. Güzel yani, gerçekten çok güzel yani. Bunu yani kim kim mutlu edemezsin ki zaten yani.
E, birlikte tek olarak e, maç izlerken, e, arkadaşla birlikte, çocuklarla birlikte e, bu gerçekten çok güzel bir gece e, menü alternatif olabiliyor. Sağlıklı mı? Tabii ki de yani e, sağlıksız değildi açıkçası. Rejim yapan ve dikkat eden arkadaşlar da için tabii ki de bu cheat day için bana sorarsanız olabilir. Çok fazla kalori olmuyor. Aslında harçtan vesaireden değil de daha fazla kızartmadan kalori gelebiliyor. Ama bunu gerçekten çok güzel bir cheat day olabilir. Cheat day Türkçe nasıl? Cheat day, cheat day. Hiç bir tür cheat day herhangi dil söylerseniz hep cheat day oluyor. <laughs> Evet. Bakalım ne kadar crunchy bakalım. Ne derseniz sizce çıtır mı? Bence çıtır oldu. Hmm. Hmm. Sıcak. Hmm. Nerede o çıtır tavuğu? Burada işte. <laughs> Ga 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 ga. <laughs> Ciao.